Anne anne kuşlar civciv yapmış bir tane işte.
Kırılmış mı yumurtası?
Evet.
Hadi arkadaşlar o zaman beraber gidelim bakalım. Güvercinlerimizin yumurtası çatlamış.
Çok iyi bak.
Çok iyi mi baktın? Evet, babası yok, Yakup bakıyor.
Arkadaşlar meğersem iki tane vardı. Bir tane civciv ölmüş.
Aa, çürük çıkmıştı galiba.
Bakın işte.
Hadi gel bakalım, gel gel. Yakup bence ben gireyim. Çok küçük çünkü ikimiz sığamayız. Uçmasın şimdi kuşlar. Geç sen kapıyı kapat benim arkamdan. Arkadaşlar bakın şimdi önce size gösterelim. Şu güvercini görüyor musunuz? Bakın arkadaşlar iki tane yumurtası var.
Onunki daha kırılmadı.
Kalkmıyor üstünden, bırakmıyor elleyelim. O yüzden Yakup şimdi diğerlerine bakacağım.
Anne o
Sen burada kalk, kalkma yumurtanın üstünden, tamam mı? Çatlayana kadar kalkma. Diğerlerine bakalım yavaş yavaş.
anne
Ay burası çok havasız.
yumurta yumurtaya yumurtaya oturan civciv.
Bak bu nasıl bakıyor. Dur dur Yakup.
O meraklı.
Evet görüyorsunuz arkadaşlar.
O çok meraklı.
Bakın.
O çok meraklı.
Sen kapıyı kapat, kaçmasın. Bakın yumurtadan çıkmış bir minik yavru.
Akşam baba böyle
Güvercin yavrusu. Görüyor musunuz? Bunun yavrusu oradan da çıkmıyor, ayrılmıyor.
uçacak abi.
Şöyle size yakından çekeyim. Birazcık büyümüş Yakup, gördün mü? Arkadaşlar size söylemiştik çekeceğimizi. Yumurtalar çatlayınca söylemiştik size çekeceğimizi. Bakın işte görüyorsunuz. Aa, kamerayı çok yaklaştırınca gördün mü? Üstüne çıktı, alacağımı zannetti yavrusunu Yakup.
Onun yavrusu.
Bak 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 kalkmıyor. Sinirleniyor, sinirleniyor Yakup.
Kamerayı yaklaştırınca bağırıyor.
<laughs> Evet evet. Sesler çıkartıyor. Kaya tarafa. Almayacağım, almayacağım yavrunu. Sen daha iyi beslersin zaten. Yemleri de böyle çok az kalmış arkadaşlar. Burada da suyu var. Suyumuz var mı? Varmış varmış Yakup, suyumuz da çok varmış. Suyumuzu bizim değiştirmemiz gerekiyormuş dört beş günde bir. Biz haftalarca bırakıyoruz. Babam bize çok kızdı biliyor musun? Yosun tutuyormuş suları. O yüzden sürekli üç dört günde bir değiştirmemiz lazım komple suyu. Yenilememiz lazım. Bak arkadaşlar yavrusunun üstüne oturmuş, görüyor musunuz? Böyle videolar gelsin istiyorsanız videomuza like atın, bir de abone olun.
Anne, anne, anne. Ben bu kuşa elimi yaklaştırıyorum, bağırıyor, bağırıyor.
Ama yumurtası var. O yüzden bak kalkmak istemiyor. Nasıl da oturmuş üstüne. Bak bu nasıl yavrusunu bırakmıyor?
Ben onu kaldırabiliyorum. Anne ben, anne, anne ben, ben sinirleniyorum.
Hayır hayır bırakma kalksın.
O, o, o yumurtayı yapan, o yumurta, o üstüne oturuyor yumurtanın kırılmaz. Ben gidiyorum sopayla onu kaldırıyorum orada.
Hii, sopayla mı kaldırtmaya çalışıyorsun?
Bu, bu, bunu, bunu sokuyorum.
Aa Yakup öyle şeyler yapılmaz. Sen öyle şeyler ne yapıyorsun? Bak elimi uzattım, kanat çırpıyor. <laughs> Yakup gördün mü? Ay şimdi saldıracak bana, çok sinirlenmiş.
Saldırmıyor.
Yakup o yüzden ben kaçıyorum. Korktum korktum.
Anne bak ben kümesin içine girdim ben bana bir şey demiyor.
Bunda da yumurta var.
Anne ben onlara çok iyi baktım ama bana bir şey demiyor ha.
Seni tanıyorlar artık. Bence kapatalım onları, rahat bırakalım.
Bak.
Hadi gel gel. Hadi gel Yakup, videomuzu kapatalım artık.
Bak bana bir şey demiyor.
Ay az daha dışarıya çıkıyordu, gördün mü?
Be, beni bak kavga.
<laughs> Kavga mı ediyorlar? Biz çıktık diye rahatladılar. Şöyle bakalım bu aralıktan. Çok görünmüyor, netleşmiyor da. Yakup hadi gel gel Yakup. Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Anne bu beni görüyor diye uçuyor ha.
Kanalımıza abone olmayı, evet, videomuzu da beğenmeyi unutmayın.
Beni seviyor, benim üstüme uçuyor. Ya kaka.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın. Hadi bay bay yap bakalım.
Bay bay.
Bay bay.